Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sanayi esnaflarından Çetin abimizin motorunu yaptık. Geçen gün söylemiştim arkadaşlar bir motor var diye. Biliyorsunuz çift e, yaptık. Mobilet Antalya Serik'ten Ümit kardeşimizin. Çetin abimize AİRSEL T üç silindir taktık. Gördüğünüz gibi sıfır keçe contalarını değiştirdik arkadaşlar. Orijinal yüz üçtü bu motor. Tabii e, kendisi de hissetmiş. Bir yokuşa çıkarken biraz şişti, şiştiğini hissettim dedi. Gazı bıraktım dedi. Dediği gibi silindiri söktük. Pistonun içinde e, pistonda şişlik vardı arkadaşlar. Yani piston şişmiş, Allah'tan sıkışmamış motor. Şimdi bu motorumuzu bir çalıştıralım. Sesi dinleteyim arkadaşlar size. Gayet sağlıklı oldu. Şimdi bu abimiz rodajını yapacak. Geç Çetin abi geç. Geç, Çetin abimiz de burada sanayi hesaplarından. Gördüğünüz gibi yarım pedalda. Nasıl abi, güzel oldu mu motor?
Canavar. İyi ki yaptırmışım.
<laughs> Çetin abimiz beğendi.
Elinin kolunu sağlık kardeşimin. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun abi. Teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motor saat gibi ilk sahibinden. Şimdi ben bu motoru söktüğümde şunu da gördüm. Abi benzin kapalı. Benzini aç. Heh. Evet. Çetin abimiz de benzin açtı. Şimdi bu motoru ilk parçaladığım zaman arkadaşlar inanın anahtar dahi değmemiş motoruna. İlk biz açtık. Zaten Çetin abim de bir geç abi bakayım şuraya, anlat bakayım şu motorun evveliyatını.
Abi ben anlatayım ki motorum orijinaldi. Hiç ellenmedi. Motoru falan sökülmemişti. Sağ ol senin, sen yaptın. Allah razı olsun senin kardeşimden.
Senden de Allah razı olsun abi.
Şu an motordan çok memnunum. Motor daha hiç anahtar değmedi dedi. İlk defa sen
Sen nereden aldıydın abi bu motoru? Kimden aldın? Hiç böyle böyle motorları bulmak artık e, samanlıkta altın aramak gibi bir şey yani abi.
zaten inan ki bak hani millet laf olsun diye söylemem. Benimki gerçekten deve damından samanın altına çıkarıp geldim motora.
Doğrudur abi.
Çıkardım. Orada bastım çalıştı. O günden beri ben de depoda yatıyordu. Motorunu iyi ki yaptırdık ya sana.
Sağ ol abim. Allah razı olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu motor Çetin abim samanlıktan almış. Ha, tabii biraz bakımsız kalmış. O haliyle küfler paslar var. Şimdi onları da yapacak. Alt takımını yaptık. Çalışmasını görüyorsunuz saat gibi. Miras malıymış herhalde bu motor anladığım kadarıyla. Kendisi anlattı ama bana. Ee, inanın motorunu ben açtım arkadaşlar. Anahtar dahi değmemiş. Hiçbir yeri de ellenmemiş. Dediğim gibi şiştiğini hissetmiş. Ya çalışıyordu motor. Ben yine binerek getirdim bu motoru. Ee, motor çalışıyordu. Fakat yani bir şarıltı şurultu hafiften bir vardı. Çünkü neden? Piston şiştiği için Ee, o yüzden bir ses yapıyordu. Şu anda gördüğünüz gibi saat gibi oldu motorumuz. Çetin abimiz rodajını yapacak. Vizesi geçik. Şimdi çalışmıyormuş fren lambası. Onu yaptık. Kornasını yaptık arkadaşlar. Bu abimiz de vize sokacak bunu. Kazasız belasız güle güle kullansın. Artık Aydın trafiği, Aydın ufak bir il ama arkadaşlar Aydın'ın trafiği de artık gerçekten kalabalık. Yani motosiklet yazın e, veli nimet diyelim biz. Hem yakıt açısından hem park etme açısından, yani çarşıya çıkma açısından motor Aydın'da vazgeçilmez bir şey oldu arkadaşlar. Hemen şöyle çalışmasını da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten eski plaka. Biliyorsunuz yeni plakalar üç harfli arkadaşlar. Çalışmasını da duydunuz. Arkadaşlar motorumuz saat gibi, abimiz kazasız belasız kullansın.